Ne çok yakışıyor. Nasıl ayrı bir hava veriyor. Yani biz de pırıl pıtrağın arkasından taklidini yapıp fena miktarda kendisiyle alay edip bir miktarda olsa intikamınızı aldık yani Teoman Bey. Evet.
Süpersiniz Elmas Hanım valla.
Aferin Potato, aferin Potato.
Kıvırmanız bitti mi Elmas Hanım?
Bitti Teoman Bey. A, a, yok vallahi ben gerçeği şey ettim yani.
Tamam tamam. Bir sürü vakit kaybettik zaten. Bir an önce reklam kampanyasının detaylarını konuşmaya başlayalım isterseniz.
Tabii hemen yerimize geçelim.
Aa, az kalsın kampanyamızın diğer yıldızlarını unutuyordum.
Kampanyanın diğer yıldızları mı?
Beyler, artık girebilirsiniz.
Herkese selamün aleyküm.
Bu Elmas'ın beşik kertmesi değil mi bu?
Hı hı, ta kendisi oluyor.
Merhaba Tekgül'üm.
Tekgül'ün mü?
Merhaba Elmas Hanım demek istedi. Hemen kıza Tekgül'ün filan deyip ürkütme Ferdi oğul.
Ha, doğru söylüyorsun ay dedem. Merhaba Elmas Hanım. <laughs>
Evet memur bey, babaları oluyorum efendim. Evvelsi gün evden kaçtılar. Hiç haber alamadık efendim. Ya. Özellikle anneleri üzüntüden yataklara düştü. Oğullarımı getirin, oğullarımı getirin diye ağlayıp duruyor efendim. Eğer ikisini de bir an önce bulup bana getirirseniz çok sevineceğiz efendim. Eşkallerini veriyorum. Oğullarından bir tanesi tuhaf böyle bıyıklı, danaya yalatılmış saçlı, büyük siyah gözlü oluyor. Ve zaten büyük bir ihtimalle bir saksafonla geziyor. Evet saksafonla, bilmiyorum tenor mu alto mu efendim. Evet. Diğer oğlumun ise boynunda davul var. Evet Ramazan davulu efendim. Güme de güm güm, güme de güm güm. O davul. Nasıl? Polisle dalga geçmek çok büyük suç mu? Yok memur bey, rica ederim. İnanın ben onların babasıyım. İnanın. Alo, alo memur bey bir dakika. Kapattı ya. Hay Allah. Ya ben İstanbul'da bu tabi biraderleri nereden bulacağım ya? Ay elimizde dosdoğru bir resimleri bile yok.
Buldum Şakir Bey, buldum, buldum.
Ne buldun lan?
Dün geceki düğünün kameramanını buldum.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ulan salak herif, ben seni düğün kameramanını bul diye mi saldım sokaklara? Bana çabuk Dabi biraderleri bul, Dabi biraderleri.
Ya Şakir Bey, ben de size Dabi biraderlerle ilgili bir ipucu buldum işte.
İpucu mu?
Nerede lan kaset?
Burada abi.
Ver şunu. Bakın Şakir Bey. Bu kaset dün geceki düğünün kaseti. Yani büyük bir ihtimalle Dabi biraderlerin görüntüleri burada.
Ey yaşasın!
Yani bulduk onları Şakir Bey, buldum.
Yani? Allah!
Yaşasın.
Ne kadar kaldı yayına?
İki dakika Sümbül Hanım.
Yaman Bey gelmedi mi hala?
Bilmiyorum Gönül Hanım. Rejidedir herhalde.
Bu da nasıl bir program yapımcısı hiç anlamıyorum valla. En sonu geliyor stüdyoya. Hayır, belki soracağımız şeyler var.
Hiç valla. Gerçi ben senin şu Yaman Bey'i niye bu kadar çok merak ettiğini iyi biliyorum ama.
Ne?
Hadi hadi. Hazır adam yeni boşandı. Belki biraz motivasyona ihtiyacı vardır ha?
Bana bak Gönül, doğru konuş. Birazdan canlı yayında saçını başını yolarım, görürsün gününü.
Aman aman yol. Yolda biraz reytingimiz artsın bari. Öteki türlü kanal bizi yayından kaldıracak.
Bugünkü ilk konuğunuz geldi Sümbül Hanım.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Buyurun.
Evet. evet, anladım.
Hadi hadi yayın başlıyor.
Tamam, yayın başlıyor. Kapatmak zorundayım.
Ama Yaman Bey, bu hayat sigortası poliçesi çok özel bir poliçe.
Ya kardeşim sen laftan anlamıyor musun ya? Benim sigortaya falan ihtiyacım yok diyorum sana. Benim hayat sigortasına falan ihtiyacım yok. Aa!
Ama Yaman Bey, günümüz Türkiye'sinde her çağdaş insanın mutlaka...
Bak, iki hafta önce karım beni durup dururken terk etti. Hem de beş yaşındaki kızımı da yanına alarak, tamam mı? Ev sahibim dün sabah bana Almanya'dan oğlunun geleceğini bildirdi. Sabah ütü yaparken bütün evi yakıyordum. İşe gelirken en yokuş bir yerde arabamın lastiği patladı. Vücudumun en çıkmaması gereken bir yerinde bir tane sivilce çıktı. Ve en kötüsü de tam beş yıl yurt dışında televizyonculuk okumuş olmama ve on yılda B B C'de çalışmış olmama rağmen şu anda Hanımlar Bizim İçin adlı saçma sapan bir gündüz programının yapımcılığını yapıyorum.
Yaman Bey son otuz saniye.
Evet ve tam otuz saniye sonra canlı yayına girdiğimizde yine beni içeride ne tür sürprizlerin ve ne tür aksiliklerin beklediğini hiç bilmiyorum. Bütün bu saydığım nedenlerden dolayı da akşam eve gidince kendimi öldürmeyi düşünüyorum.
Ne?
İntihar etmek için bu kadar çok ve bu kadar sağlam nedenleri olan birine hayat sigortası yaptırmak istediğin emin misin ha? Emin misin?
Ama...
Yaman Bey son beş saniye.
Geliyorum! Tamam tamam. Sen bekle burada. Yayından sonra konuşuruz.
Yayındayız.
Çok hoş. İyi günler hanımlar.
Bir başka canlı yayın Hanımlar Bizim İçin programına daha hoş geldiniz.
Bugünkü konuğumuz ünlü doktor, psikolog Aydın Oktay Bey. Hoş geldiniz Oktay Bey.
Hoş geldiniz Oktay Bey.
Hoş bulduk.
Karıcığım ben geldim. Biliyorum biraz geciktim ama işte televizyon işi. Yayın hiç durmuyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Karar. Davacı İpek Boratay'ın yapmış olduğu on beş Ocak iki bin iki tarihli boşanma talebi üzerine görülen boşanma davası İpek Boratay ve Yaman Boratay çiftinin boşanmaları, çiftin çocukları Sinem Boratay'ın velayetinin anne İpek Boratay'a verilmesi ve baba Yaman Boratay'ın mahkemenin tayin ettiği günlerde kızını görmesi kararıyla sonuçlanmıştır.
Seni terk ediyorum Alberto.
Peki ya kızımız? Kızımız ne olacak?
Onu da ben alıyorum tabii ki.
Hayır Isabella. Bana bunu yapamazsın.
Ben Carlos Manuel'i seviyorum.
Carlos.
Ulan sanki bana kıllığını oynatıyorlar bunları ya.
Peder Jose'nin haberi var.
Of.
Peder Jose her şeyi biliyor. Zaten
Neyse. Artık vakit geldi. Ne demişler? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Ama ben e, sadece ilişkimizin sağlıklı gitmesi için onunla beraber.
Ay.
bu konuyu vaftiz annemle konuş.
Hmm. Televizyon en iyi yer. Nasıl olsa herkes eve girince ilk önce televizyona bakıyor. En çok seni özleyeceğim biliyor musun? Ben en iyisi bir an önce atlayayım artık. Yoksa zatürre olup öleceğim, atlamama falan gerek kalmayacak vallahi. Ulan şuraya bak be. Ölüme giderken bile ne güzel espriler yapabiliyorum vallahi. Alacağın olsun. Benim gibi hayat dolu, neşe dolu bir adamı da böyle balkonun kenarına çıkarıp uçma noktasına getirdin ya, alacağın olsun. Beş, dört, üç.
Aa! Ay sapık var, yetişin!
Nasıl yani ya?
Yetişin! Seni sapık seni! Sapık! Görürsün sen! Çekil pis sapık! Atacağım sen görürsün. Oh canıma değsin pis sapık!
<laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Yaşıyorum. <laughs> Yaşıyorum. <laughs> Ya ben, ben ölmeye çalışıyordum. Yani şu kamyonu balkonun altından geçirecek başka zaman bulamadın mı ya? Ya of ya of ya of ya.
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun burada?
Ya beş on saniye daha önce veya daha sonra geçemedin mi kardeşim?
Ha?
Seni o gönderdi değil mi?
Kim gönderdi?
O.
O mu? Vallahi beni hiç kimse göndermedi abi. Ben böyle depodan şantiyeye doğru gidiyordum, yükümü almış. Sen dua et, bu gece kamyonuma kum aldım ben. Az kalsın tuğla alacaktım. Allah senin cezanı verecek de o zaman görecektin gününü.
Keşke, keşke alsaydın ya. Alsaydın da kurtarsaydın beni. Kurtarsaydın. Of ya of. Bu defa tamamız. Hadi bakalım. Beş, dört, üç, iki, tekrar iki, bir, bir de sıfır var tabii. S, F, A. Yeter ama artık ya. Ya izin verin de şurada ağız tadıyla bir intihar edelim ya. Aman. Alo.
İyi akşamlar Yaman Bey.
Te Teoman Bey.
Umarım yanlış bir zamanda arayıp da sizi rahatsız etmemişimdir Yaman Bey.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Ben de öyle boş boş oturup televizyon seyrediyordum işte.
Yine de geçen günkü iş görüşmemizden sonra sesimi hatırlamanıza sevindim.
Bakın Teoman Bey, eğer beni işe alınmadığımı bildirmek için aradıysanız artık çok önemli değil. Çünkü...
Tam tersine işe alındınız Yaman Bey.
İşe alındım mı?
Sizi çok yakında başlayacak yeni bir reklam kampanyasının başına getirmeyi düşünüyorum.
Reklam kampanyası mı? Ama ben reklamcı değilim ki. Yani ben televizyon programcısıyım.
Merak etmeyin. Kampanyada zaten televizyonla çok yakından ilgili. Yaman Bey, orada mısınız?
Ha, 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 burada, buradayım Teoman Bey.
Yarın görüşüyor muyuz?
Heh. E, görüşüyoruz Teoman Bey.
Harika o zaman. Şu anda asistanım size bir faks gönderiyor. Orada bu kampanya ile ilgili bütün bilgileri bulacaksınız.
Ee, peki Teoman Bey. Yarın sabahki canlı yayından sonra yanınıza gelirim efendim.
Yarın görüşürüz Yaman Bey. Aman kendinize çok iyi bakın, siz bana lazımsınız çünkü.
Tamam, bakarım Teoman Bey.
Tırtıl böceğinin vücudu on üç bölümden oluşur. Göğüs bölümlerinde üç çift, karın bölümlerinde çok sayıda bacak var.
Yaman Bey, kahveniz. Yaman Bey, kahvenizi getirdim.
Baş bölümlerinde ise kısa duyargalar, güçlü çeneler ve yanlarda altışar basit göz
Kahveniz.
Sağ ol Çiğdemciğim.
bulunur. Latince adı Lepidoptera'dır.
Peki bu tırtıl böcekleri kozadan çıktıktan sonra ne kadar bir süre kelebek olarak yaşayabiliyorlar?
Ben sadece bir gün dayanabildiklerini duymuştum mesela.
Aslına bakarsanız bazı durumlarda iki gün dayandıkları da oluyor.
Ne? İki gün mü?
İki gün mü?
Duydun mu Sümbülcüm? Tam iki gün dayandıkları da oluyormuş.
Ay duydum vallahi. Tam iki gün ha. Siz de duydunuz mu sevgili seyircilerimiz? Kozadan çıktıktan sonra tırtıl böcekleri tam iki gün kelebek olarak yaşamayı becerebiliyorlarmış. Ben bir gün zannediyordum ama meğer iki günmüş. <laughs>
Bence yine de şükretmeleri lazım. Onu bulamayanlar da var yani.
Onu bulamayanlar da mı var?
Evet. Deniz kaplumbağalarını düşünsene Gönülcüm. Daha yumurtadan çıktıkları anda hop martılar gelip kapıveriyorlar hepsini.
Ya ya zavallılara çok acıyorum ben vallahi.
Aslına bakarsanız denize ulaşabilen bir deniz kaplumbağası yüz elli iki yüz sene yaşayabiliyor.
Tam iki yüz sene dedi, duydun mu Sümbülcüm, duydun mu?
Ay duymaz olur muyum? Siz de duydunuz mu sevgili izleyicilerimiz? Tam iki yüz sene. Aa,
Aslına bakarsanız bir deniz kaplumbağası dört yüz elli kilo kadar ağırlığa ulaşabiliyor mesela.
Ne? dört yüz elli kilo mu? Aa!
Ya bir reklam arası işaret edin de adamcağız biraz kurulansın.
Tamam Yaman Bey.
Ay. Efendim şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra sohbetimiz devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın. <laughs>
Benim acilen katılmam gereken bir toplantım var.
Ama iyi de Yaman Bey, yayın ne olacak?
Büyük ihtimalle şu anda reyting rekoru kırıyoruz. Yarım saat daha bırakın istediklerini yapsınlar. Ondan sonra haberler var nasıl olsa. Tut bakayım şunu.
Peki Yaman Bey.
Ay kusura bakmayın Oktay Bey, çok özür dileriz.
Ay çok özür dileriz Oktay.
Her
Ay ne
Alo, Aydede konuşuyor.
Sözleşmede bir milyon dolar yazıyor.
Tamam.
Peki efendim.
Bak Ferdi oğul, bu da çok güzelmiş mesela. Gerçi biraz numaraları küçük ama olsun. Çok kullanışlı bir şeye benziyor. Aa, baksana şuraya, yürürken yakamıza cebimize takalım diye arkasına toka bile koymuşlar. <laughs> Ferdi oğul.
He. Efendim ay dedem.
Yok bir şey yok bir şey Ferdi oğlum. Sen kesişmeye devam et. Ben seni çalışmandan alıkoymayayım.
Sağ olasın ay dedem. O da ne demek oluyor ay dedem?
Sen bakmaya devam et. Sen sus, gözlerin konuşsun.
Ha, merak etme ay dedem. Ben de öyle yapıyorum zaten.
Yağmur niye bu bana böyle her an tecavüz edecekmiş gibi bakıyor bu ya?
E kolay değil tabii Elmas Hanım. Tam yirmi sekiz yıl beklemiş çocuk.
Ha, kolay değil tabii.
Tabii tabii tabii.
Tabii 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 tabii. Niye? Nasıl yani kolay değil ya? Nasıl kolay değil ya? Ben ölmek istiyorum Yağmur, ölmek istiyorum.
Sakin olun Elmas Hanım, sakin olun.
Biz sizin çok büyük hayranlarınızdanız.
He ya, sizin pembe dizinin hiçbir bölümünü kaçırmıyoruz vallahi.
Saati geldi mi sürüyü çayırda bırakıp köyün kahvesine koşuyoruz vallahi.
He ya, koşuyoruz vallahi.
Yağmur, sakın bugün yanımdan ayrılma. Bunlar kesin beni kaçırıp evimin kadını yapacaklar beni.
Evinizin kadını mı yapmaya çalışacaklar?
Evet evet. Sakın kolumu bırakma Yağmur. Sakın kolumu bırakma.
Bırakmayacağım tamam Elmas Hanım.
Özellikle sizin böyle ata binerken attan düştüğünüz ve sakat kaldığınız bölüm vardı ya. <laughs> Ben ona bayılmıştım vallahi.
Sağ olun.
He ya. Hatta sen attan düşünce doktor sana artık sen artık yarım bir erkeksin demişti. <laughs>
Allah senin cezanı verecek şapşal davulcu. Dizinin bir tek kuşkurla ilgili bölümünü hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum tabii. <laughs>
Alo Aydede buyurun. Çok güzel, çok çok.
Aydede Bey, izninizle telefonumu geri alabilir miyim artık? Acilen sekreterimi aramam gerekiyor da kusura bakmayın.
Domanoğlu sen arayacağın numarayı bana söyle ben çevireyim ha.
Yo, size zahmet olmasın. Ben kendim ararım.
O ne zahmet Domanoğlu elime mi yapışacak yani? Sen söyle numarayı, söyle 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 söyle.
doksan dokuz kırk altı.
He, dokuz dokuz bir dört bir altı.
Aynen öyle.
Maşallah duşlarda ne kadar yumuşakmış Domanoğlu, böyle basılı veriyor.
Artık telefonumu alabilir miyim?
Bir dakika bir dakika. Bir saniye efendim. Doman Bey'i bağlıyorum. Ah, ben sana bağlamış oldum bu kıyamı unutma, konuş.
Alo. Henüz gelmedi mi? Hemen cebini arayıp olabildiğince acele etmesini söyleyin. Perihan Hanım, sizden bu akşam için çok lüks bir restoranda yer ayırmanızı istiyorum.
Kaç kişilik efendim?
Ee, bir on kişi olabilir.
Oynat bakayım. Ya kardeşim sen ne biçim kameramansın? İnsan aralarda bir çevirmez mi kamerasını sahneye? Şöyle göstermez mi şarkıcıları, çalgıcıları?
Ben ne yapayım Şakir Bey ya? Ben düğün kameramanıyım. Magazin muhabiri değilim ki. Benim işim piste göbek atan misafirleri çekmek. O kadar. Bundan başka da...
Çok konuşma be. Sanki iki saniye kameranı sahneye çevirsen kasetin biter. Sar şunu biraz ileriye. Sar sar. Sar. Sar biraz daha. Dur! Biraz geri al bakayım.
Öyle değil, yavaş yavaş. Çabuk çabuk. Evet evet, hadi al. Al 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 al. Dur dur.
Bulduk Şakir Bey, bulduk onları, bulduk Şakir Bey, bulduk, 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 bulduk.
Bulduk vallahi, bulduk bulduk bulduk. <laughs> Tabii biraderler, tabii biraderler, sizi bulduk. Çabuk bu resmin bir şekilde fotokopisini çekin, fotoğrafını çekin, bilgisayara aktarın, tamam mı? Tamam mı?
Baş üstüne Şakir Bey.
Alo, alo Osman, kaseti kapağına koyacağımız resmi bulduk. Bulduk. Ya öyle alakası dandik bir resim değil. Sahici, tabii biraderlerin fotoğrafları, tabii biraderlerin gerçek fotoğrafı, gerçek resmi. Anlıyor musun?
Kusura bakma, o yüzük biraz dar oldu biliyorum tek gülüm. Ee, aman elmas madenim yani.
Hı?
Seni daha önce hayatımda hiç görmediğim için bilemedim işte parmağının tam ölçüsünü. Ama istersen sonra ben onu götürürüm o alışveriş pazarındaki klavyeye. O büyütür senin için boyunu.
Klavye mi?
Yok yok, böyle gayet iyi kalsın.
Duydun mu dedim? Böyle iyi dedi. O da beğenmiş demek ki yüzüğümü.
Ferdi oğul, hadi biraz ağır ol artık. Ağır ol ki Tekgül kızımız seni beğensin.
Ha tamam, ağır olacağım ay dedem.
Arada sırada nefes almayı unutma Ferdi oğul.
Yok ay dedem, böyle iyice bir sert delikanlı gibi görüneyim diye böyle kabartıyorum göğsümü.
Olsun, sen yine de arada sırada nefes alıp ver ki ölme. Sen ölürsen planlarımız suya düşüyor biliyorsun. Hem bizim Ferdi oğul çok şakacı bir çocuktur biliyorsunuz mu? <laughs> Bizim bütün köyün de şakaynağıdır vallahi.
Ben özellikle Ferdi oğlun güldürürken düşündürme özelliğine bayılıyorum vallahi.
<laughs> O ne demek muhterem mi?
Yani hem komiksin hem de pek bir akıllısın Ferdi oğul.
Ha.
Fazla sululuk geri tepebilir çünkü.
<laughs> Doğru söylüyorsun muhterem mi?
Evet. Gerçi siz dün gece tanışmıştınız ama izninizle ben sizi bir kez daha resmen tanıştırmak istiyorum. Elmas Maden Hanım'ı tanıyorsunuz zaten.
Onu tanımayan mı var canım?
He ya, kendisi koskocaman elmas maden yani.
Şarkıcı, türkücü, film yıldızı, tenisçi, heykeltıraş, ressam, kültür elçisi, balerin, şair.
Tamam anlaşıldı şapşal davulcu, sus artık.
Elmas Hanım'ın yanında hanımefendi de Elmas Hanım'ın asistanı Yağmur Hanım oluyor.
Aa, bu kız dün gece bizi diskotek oğulların elinden kurtarıp içeri sokan ay yüzlü kız değil mi?
Ha. Dün akşam teşekkür edememiştik her şey için, çok sağ ol ay kız.
He ya, çok sağ ol ay kız.
Ay kız mı?
Bir şey değil.
Elmas Hanım'ın diğer yanında oturan beyefendi de Elmas Hanım'ın uzatmalı niş... Elmas Hanım'ın uzatmalı arkadaşı Enis Bey oluyor.
Uzatmalı arkadaşıma.
Uzatmalı arkadaşımı dediniz? Ne diyorsunuz siz Teoman Bey? Ben bugüne bugün Elmas Hanım'ın uzatmalı...
Enis Bey, bu kampanyada yer almak ve payınıza düşen dolarları almak istediğinizden eminsiniz değil mi?
Evet, uzatmalı arkadaşı oluyorum.
Aa.
Yuh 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 yani Enis Bey. Para için iki dakikada nasıl da sattınız Elmas Hanım'ı yani.
Ay nasıl sattı beni ya, gördün mü ya?
Ama gerçekten inanın bana, sizin yerinizde olsam ben de aynı şeyi yapardım vallahi.
Yağmur.
Yapardım.
Evet, şimdi de geçiyorum masanın diğer tarafına. Ferdi ile dün tanışmıştınız. Kendisi hem Elmas Hanım'ın beşik kertmesi hem de Kısırköy'ün müstakbel kahramanı oluyor.
Aa, ben artık oynamıyorum yani. Ben artık oynamıyorum. Ya nasıl oynayayım ya? Ben artık oynamıyorum yani.
Peki ya, ya kampanyadan alacağınız parayı iki katına çıkarıyorum dersem?
İki katına mı?
Evet, iki katına.
Aa, sizi dinliyorum.
Dinliyoruz.
Masanın en ucunda oturan beyefendiler Kısırköy'ün davulcusuyla Muhtar Bey oluyorlar.
Müşerref oldum Elmas Hanım.
Müşerref kim ya?
Biz de Allah'ın izniyle en kısa zamanda aynı sizin gibi sahnenin tozunu yutup meşhur neyim olmayı düşünüyoruz da.
Ha.
Acaba bir boş zamanınızda bizim gibi genç yeteneklere ne gibi tavsiyeleriniz olabilir? Bir takım sözler şey edebilir misiniz?
Genç yeteneklere mi?
He, bizim muhtar bey çok güzel öttürür mesela elindeki şu borazanı.
Borazan değil onun adı, şapşal davulcu, saksafon, alto saksafon.
Aman ne bileyim ben. Neyse ne.
Cahil şey. Yani nasıl da anında rezil ediyorsun beni koskoca bir starın önünde.
Muhtaroğlu. Davuloğlu. Sus yeter artık yeter. Müsaade edin de Domanoğlu sözüne devam etsin. Daha en önemli karakteri tanıtmadı biliyorsunuz.
Son olarak da Ferdi'nin yanındaki beyefendi Kısırköy'ün bilge dedesi Ay Dede.
Ay Dede mi?
Ay Dede Ayhan Dede'nin kısaltılmışı oluyor yavrular. Sen doğduğun gün ben oradaydım biliyor musun Tekgül kızım? Aman Elmas Maden kızım yani. Hatta bizim Ferdioğlu'yla beşik kertmenliğinizi ben kıymıştım.
Ya ne iyi etmişsiniz sahiden de.
Ha dur ben bakarım Nomanoğlu, ben bakarım. Alo Ay Dede buyurun. Ha evet Domanoğlu, yani Doman Bey de burada. Veriyorum. Kim arıyor diyeyim acaba? Sekreteriniz arıyor Domanoğlu.
Çok sağ olun Aydede Bey.
Nasıl konuştum ama?
Çok güzel konuştun Aydede.
Aa, hemen gelsin. Bence tüm detayları kampanyamızın değerli genel yönetmeninden dinlemenizde daha büyük fayda var.
Kampanyanın genel yönetmeninden mi?
İyi günler Teoman Bey.
Gelin Yaman Bey, gelin. Gelin şöyle yanıma oturun, gelin.
Kusura bakmayın, biraz geç kaldım.
Yo yo, tam zamanında geldiniz. Tam zamanında geldiniz. Tam zamanı.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Siz şu benim geçenlerde katıldığım gündüz programının yapımcısı değil misiniz? Ha.
Aa, evet evet o vallahi şimdi tanıdım.
Evet evet.
Evet, ta kendisiyim efendim.
Ha, <laughs> tabii ya.
Yo hayır, Yaman Bey artık o programın eski yapımcısı oluyor.
Eski yapımcısı mı?
Eski yapımcısı mı?
Çünkü Yaman Bey artık televizyonların yeni rekortmen programı Biri Elmas'la Ferdi'yi Gözetliyor programının yapımcısı ve genel yönetmeni oluyor.
Ha.
Biri Elmas ile Ferdi'yi gözetliyor mu?
Ya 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 demek öyle. Ha, bu şey gibi bir program. Hani var ya televizyonda, hani evin her yerinde böyle kameralar falan var hani. E, hani televizyonda yayınlıyorlar da biz seyrediyoruz evin içinde olanları. Ben arada sırada bakıyorum o programa, çok güzel bir program. Hele Coşkun amca diye biri var, çok gülüyorum ona. İnşallah başarırsınız. E, önceki programınız biraz sıkıcıydı, böyle aramızda kalsın, tamam? Ay, çok mutlu oldum valla.
Elmas'la Ferdi'yi kimler gözetleyecekmiş ha dedem?
Ben de anlamadım Ferdioğlu, ben de anlamadım, düşünüyorum.
Ee, ne oldu Yağmur, iyi misin sen?
Sizin jeton daha düşmedi tabii.
Benim jetonum mu? Ne? Biri Elmas'la Ferdi'yi gözetliyor programı mı?
İşte düştü.
Aman aman Allah!
<laughs>